Okulumuz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında açılmış olup daha sonra Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne dönüşmüştür. Öğrencilerini çevresine duyarlı, demokratik ilkelere bağlı, çağdaş bireyler haline getirmeyi vizyon edinen okulumuz, geleceğe yön veren kuşaklar yetiştirmeyi kendisine misyon edinmiştir. Okulumuz adrese dayalı sistemle öğrenci kabul etmekte olup ortaöğretim başarı puanı altmış üçtür. Mevcudumuz kız erkek toplam iki yüz kırk beş öğrencidir. Okulumuzda yirmi sekiz öğretmen görev yapmaktadır. Giriş saati sekiz yirmi, çıkış saati on beş yirmidir.
Okulumuz Mersin ili Akdeniz ilçesi Karaduvar mahallesinde bulunmakta olup muhit olarak E beş karayolu üzeri Karaduvar ışıklarda Bakliyatçılar sitesi yanında Serttaş Bakliyat karşısındadır. Ulaşım şehir içi toplu taşıma ile mümkün olup Eğriçam, Çevre Yolu, Kazanlı ve Karaduvar dolmuşları okulun önünden geçmektedir. Servis hizmeti bulunmamaktadır.
Ben İbrahim Açıkbaş, kantin işletmecisiyim. Okulumuzda e, muhtelif gıdalar yanı sıra e, yemek çeşitlerimizi de vermekteyiz. Öğrencilerimizin e, sıcak ve soğuk içeceklerimiz, ikramlarımız olmaktadır. Yemek yiyebilmeleri için okul içerisinde kapalı alanımız ve dışarıda açık alanımız mevcuttur. İsteyen öğrencilerimize hijyenik bir şekilde elimizden geldiği kadar kantinimize bekleriz.
Okulumuzda on beş adet derslik bulunmaktadır. Okulumuzda kırk metrekarelik ve dokuz yüz yirmi üç kitaptan oluşan kütüphanemiz bulunmaktadır. Okulumuzda bir adet Kur'an okuma odası bulunmaktadır. Okulumuzda gereksinim duyulan öğrenciler için bir adet destek eğitim odası bulunmaktadır. Okulumuzda kız ve erkek olmak üzere iki adet mescit bulunmaktadır. Okulumuzda bin iki yüz metrekarelik yüz elli kişi kapasiteli spor salonumuz bulunmaktadır.
Okulumuzda iki bin beş yüz metrekarelik bahçe oyun alanı bulunmaktadır. Okulumuz Adana Mersin yolu Bakliyatçılar sitesi yanında bulunmaktadır. Okulumuza genellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan göçle gelen insanların oturduğu mahallelerden öğrenci, e, gelmektedir.
Okulumuzdaki sportif etkinlikler. Okul bahçemizde futbol, basketbol, badminton, voleybol sahalarının bulunduğu iki bin beş yüz metrekarelik oyun sahamız bulunmaktadır. yüz elli kişilik kapasitesi bin iki yüz metrekare oyun alanıyla çok amaçlı spor salonumuz bulunmaktadır. Akdeniz ilçemizin okulumuzda düzenlemiş olduğu voleybol turnuvasında voleybol kız takımımız ikinci oldu. Gençlik İl Spor Müdürlüğü'nün okulumuzda düzenlemiş olduğu sokak basketbolunda erkek basketbol takımımız birinci oldu. Her yıl okulumuzda geleneksel olarak sınıflar arası müsabakalar yapılmaktadır.
Okulumuzun amacı, milli ve manevi değerlere bağlı, insanlığa faydalı, güzel ahlaklı insanları yetiştirmektir.
Ayrıca okulumuzda dokuz ve onuncu sınıflarda Arapça dersi ile on bir ve on ikinci sınıflarda mesleki Arapça dersi uygulanmaktadır. Mezun olan öğrencilerimizin Arapça öğretmenliği veya Arap Dili Edebiyatı bölümlerini tercih etme hakları vardır.
Mine Günaştı Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak okulumuzda kültür derslerimizin yanında temel İslam bilimleri dersleri olarak Kur'an-ı Kerim, Arapça, siyer, hadis, fıkıh, kelam ve benzeri dersler verilmektedir. Ayrıyeten okulumuz öğrencileri tercihleri ve puanları doğrultusunda her türlü yüksek öğretim programına yerleşebilmektedirler. Örneğin tıp fakültesi, hukuk fakültesi, mühendislik fakülteleri ve ilahiyat fakültelerine çok rahat bir şekilde yerleşebilmektedirler.
Merhaba, ben Mine Günaştı Anadolu İmam Hatip Lisesi Rehber Öğretmeni Işın Cihan Yaşar. Okulumuza yeni gelen dokuzuncu sınıf öğrencilerimize oryantasyonla başlayan rehberlik sürecimiz on ikinci sınıf boyunca ve tercih dönemi boyunca devam etmektedir. Eğitim öğretim süresince öğrencilerimize ve ailelerine seminerler, sunumlar yapılmaktadır. Bunlardan bazıları aile içi iletişim, sınav kaygısı, teknoloji ve madde bağımlılığı, akran zorbalığı ve meslek tanıtımı gibi. on bir ve on ikinci sınıflarımıza üst öğrenim kurumları hakkında ayrıntılı bilgi verilmektedir. Y K S hakkında bilgilendirmemiz yapıldıktan sonra tercih süresi boyunca hem mezunlarımıza hem de on ikinci sınıflarımıza destek verilmektedir.